Ve min ayatihil cevari fil bahri kel e'lam. Denizde dağlar gibi akıp giden gemiler de onun ayetlerindendir. İn yeşe yüskine rihe fe yezlelne revakide ala zehrihi. Eğer Allah dilerse rüzgarı durdurur, o gemiler suyun üzerinde dura kalır. Hareketsiz bir şekilde gemi suyun üzerinde, denizin, okyanusun ortasında dura kalır. İnne fî zâlike le ayetin li kulli sebbarin şekur. Bunda, bu ayette bütün çokça şükreden ve çokça sabreden kullar için ibretler vardır, ayetler vardır. Evet, bu durumda ayete bakmak lazım. O zaman ne söylüyor? Evet, denizde dağlar gibi yürüyen gemilerde ayetler vardır dedi. Eğer Allah dilerse rüzgarı durdurur, onlar da o denizin üzerinde gemiler kala kalır. İnsanın kendisi gemi. Hangi rüzgarda yüzüyor? Hangi rüzgar ile yüzüyor? Allah'ın rahmet rüzgarıyla akıp gidiyor. Dünya kendisi bir gemi, o da uzayda yüzüyor. Gemiler zaten gemi, denizde yüzüyor. Çokça sebbar ve şekur olan kullar için bunda ayetler vardır dedi Allah. İbretler vardır. Çünkü bu gemi sabır ve şükürle yürüyor. İnsan gemisi Allah'a, hedefe sabır ve şükürle gidiyor. Sabır olmaz, şükür olmazsa rüzgar olmaz, rahmet olmaz. Gemi, insan yolda kara kalır. Allah'a giderken yolda çakılır kalır.
Ama Allah'ı çokça sebbar ve şekur olan kullar için, sabrı isim olarak almış, şükrü isim olarak almış olan kullar için. Yani ona bakınca bu sabreden bir kuldur, şükreden bir kuldur dediğimiz kullar sebbar ve şekurdur. Sabır ve şükür onda, onun üzerinde isim olmuş. Bir an için sabretmemiş, bir an için şükretmemiş. Onun hali sabır ve şükür. Evet, bu kullar için bunda ayetler vardır dedi Allah. Bu kullar bunu bilir dedi. Bu kullar bunu yaşar dedi. Bunu tadar dedi. Allah'ın rahmetinin, rahmet rüzgarının kendisini Allah'a taşıdığını, sürüklediğini görür ve bilir dedi. Evet. Nasıl ki rüzgar durunca gemi duruyorsa, evet, sabır ve şükür rahmeti çekiyor. Rahmet olmayınca kala kalırsın. Ortalıkta kala kalırsın. Ne yaptığını bilmezsin, bir yere gidemezsin. Rüzgar durmuş. Seni Allah'a götüren rahmet rüzgarı durmuş. Evet. O zaman Allah sabretmemiz için bizi herhangi bir imtihana tabi tuttuğunda onu, onun peşinden rahmet rüzgarının eseceğini bilip ona sevinmek gerekir. Üzülmek değil. İsyan edip feryat etmek değil. Ama Allah bunu anlayabilmek için onun sebbar olması gerekir dedi. Bilmiyorsa ne yapması lazım? Sebbar ve şekur olan kuldan, kullardan onu öğrenmesi gerekir.